Biliyorum başka binalar. Niye soruyorsun?
Ya abi bana bazı artık malzemeler lazım da ondan dolayı soruyorum.
He.
Böyle birkaç tanecik parçacık eksik o kadar.
Onları hallederiz. Hatta şimdi düşündüm de şöyle büyükçe bir parça ya.
Ne kurumu var abi?
Ya Ahmet Keleşoğlu Kültür Merkezi Sanat Tasarım Atölyemiz var.
Abi ben onu duymuştum.
He, Sıfır Atık Müdürlüğümüz var.
Ya ya birinin kafasına gelirse ne olacak?
Kaç defa söyledim ya. Teyzeciğim yapma diyorum ya.
Mesela?
Sarma var, makarna salatası var, kısır var, tatlı var.
Ya tatlı mı var? Ya teyze.
Var, evet.
Ben de uçak olunca kesin bir gün benim de evim olur.
<laughs>
Hadi be köpekçik. Beni de bir parçası yapıverirler uçağın.
Oo, hiç gelmiyor, hiç gelmiyor.
Hem bak plastik kapak.
Oyun oynuyorum görmüyor musun ya?
Kız git de niye böyle yapar bu onu?
Ya teyze sana ne oldu, iyi misin ya?
İyi değilim.
Tabletten oyun oynarken çok daha fazla zevk alıyorum. Bence <laughs> senin de canın sıkıldığında sen de oynayabilirsin. Bir uçağın gökyüzünde yer çekimine karşı böyle hareket edebilmesi için, yani Tuğba senin anlayacağın uçabilmesi için.
Gitsene. İşte bu. Bir de kendinizi alkışlayın bakalım çocuklar.
Geri dönüşümün çok önemli bir şey olduğunu öğrendim. Hiçbir şeyi çöpe atmamamızı neredeyse. Bütün geri dönüşüm malzemelerini kullanmamız gerektiğini öğrendim. Geri dönüşüm için çalışanların işlerini zorlaştırmamalıyız.
Sıfır atıkta hiçbir şeyi çöpe atmamalıyız. Hepsini ayırıp aynı yere atmamalıyız. Mesela kağıdı kağıtların yerine, plastiği plastiklerin yerine atmalıyız.
Burada geri dönüşümü değerlendirmeliyiz ve camları cam tarafına atmalıyız. Gereksiz yere kullanmamalıyız çöplerimizi. Çöpleri çöp kutusuna atmalıyız, ayırmalıyız geri dönüşümü. Bunları öğrendim.
Yani orada güzel sıfır atığı her şeye dönüştürebiliriz. Onlar mesela tenekeden bir uçak yapmışlar. Çok güzel olmuş. Doğaya yani çöpe atmak yerine doğaya bir katkıda bulunmuşlar.